Sevgili arkadaşlar, önce üç buçuk su bardağı sütü tencerenin içine boşaltıyoruz. Sonra pudingi tencerenin içine boşaltıyoruz. Sonra kaynayıncaya kadar on dakika boyunca karıştırıyoruz. Kıvama geldikten sonra beş dakika daha karıştırıp ocağı kapatıyoruz. Sonra bisküvileri açıp tabağa yerleştiriyoruz. Sonra bisküvileri bardakla eziyoruz. Sonra pudingi borcamın üzerine boşaltıyoruz. Sonra bardakla ezdiğimiz bisküvileri üzerine epeliyoruz. Çikolata sosu için iki su bardağı sütü tencerenin içine boşaltıyoruz. Çikolata sosunu tencerenin içine boşaltıyoruz. on dakika boyunca kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. Çikolata sosu kıvama geldikten sonra borcamın içine boşaltıyoruz. Bardakla ezdiğimiz bisküvileri üzerine epeliyoruz. Şimdi servise hazır hale getirdik. on numara olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.